Ev ve Mutfak Ürünleri İhracat Fuarı İstanbul Fuar Merkezi'nde kapılarını açtı. 77 ülkeden 30 bin ziyaretçi beklenen fuarda deprem önlemlerini içeren ev ürünleri de sergileniyor. Fuar bitiminde sergilenen ürünler afet bölgesindeki depremzedelere ulaştırılacak.
Biz haber ilanını gördük, depremzedelere yardım yapılıyor diye. Onun için geldik. Çok sağ olsunlar. Yardımcı olacaklarını da söylediler. İsmimizi de yazdırdık buraya. Çok teşekkür ediyoruz.
Ev ve mutfak ürünleri serginin ardından deprem bölgesine gönderilecek. Ev ve Mutfak Ürünleri İhracat Fuarı 2-5 Mart tarihlerinde İstanbul Fuar Merkezi'nde kapılarını ziyaretçilere açtı.
Yani erkek kardeşim ve babamın oturduğu evler az hasarlı olduğu için. Kız kardeşlerim de evleri yıkıldı. Onlar depremden sonra benim yanıma geldiler. Biz de gazeteden ambiyans fuarcılığın böyle bir etkinliği olduğunu duyduk. Sağ olsunlar. Buradaki teşhir ürünlerini deprem bölgelerine göndereceklerini söylediler.
Sektörün dev firmalarını tek çatı altında bir araya getiren fuar, 6 milyar dolarlık ticaret hacmine sahip. Fuarı 77 ülkeden 30 bin kişinin ziyaret etmesi bekleniyor. Organizasyonda deprem önlemlerini içeren ev ürünleri de sergileniyor. Fuar bitince sergilenen tüm ürünler afet bölgesindeki depremzedelere ulaştırılacak.
Çok şükür canımız sağ. Kardeşim de evi yıkık. Benim ev az hasarlı. Bu abim İstanbul'da yaşadığı için İstanbul'a geldik. Burada da ambiyans fuar olduğunu internetten görünce oraya gelmiştik. Sağ olsunlar bizle ilgileniyorlar. Allah devletimize zeval vermesin diyelim. Ne diyelim.